Çok mutluyuz burada böyle bir tesis olduğuna. Denizli'den bir saat mesafede. Geçen yıl da gelmiştik. Bu yıl çok geliştirmişler.
Biz burayı Ege'nin Erciyes'i, Ege'nin Uludağ'ı diyoruz. Ve şu anda 2400 rakımda. Burada her türlü tesisimizi tamamladık, hizmete aldık. Toplam 12 kilometrenin üzerinde pistimiz var. Yeni imkanlarımız da var. Geliştikçe de o pist sayımızı ve uzunluğunu arttırma noktasında gayretlerimiz olacak.